pazarlık yapmak istiyor.
Türker Bey, Amerika Birleşik Devletleri ile pazarlık yapmak isteyen bir Türkiye var. O kesin, sizin ifadenizle, o da doğru. Ama öyle bir durumdayız ki yani şöyle bir genel bir değerlendirme yaptığınızda A B D de yan çizdi. Nasıl ki Afganistan, şey, Afganistan'da bıraktı, Afganistan'daki insanları yüzüstü bıraktı. Ukrayna ile ilgili de son Ukrayna, Ukraynalı ölene dek savaşacak e, diye bir açıklama yapmıştı biliyorsunuz Biden. Daha sonra da yeni bir açıklama, toprak verip Rusya ile uzlaşmaları lazım, Ukrayna masaya oturmalı falan gibi cümleler sarf, sarf ediyor. Bu da Oda T V'de yayınlandı biliyorsunuz. Şimdi bu neyin nesi diye sormak gerekiyor. Bu, bu, bu nasıl bir dünya? Şimdi Amerika hep çıkarlarını düşünüyor ve ona göre davranıyor. Biz ne yapacağız şimdi? Bizim durumumuz gerçekten bu noktada ne olmalı? Bizim bir an önce bu iktidardan sizin sürekli dile getirdiğiniz kurtulmalıyız. Ama buyurun.
Şimdi Amerika Birleşik Devletleri pragmatik. Evet, savaşı devam ettirmek istiyor ama savaşın küresel etkileri var. İşte biraz önce ifade etmeye çalıştığım gibi tedarik zinciri, enerji, doğalgaz, petrol, gıda güvenliği. Bakın bunlar, bunlar esasında jeopolitik hareketlilikler. Bunlar Amerika Birleşik Devletleri'nin hareket serbestisini kısıtlıyor. Ve dedim ki ben sizle daha önce görüşmelerimde bu savaş uzadıkça Avrupa'dan Amerika'ya bile ne gelecek? Bu savaşı bitirelim baskısı gelecek. Almanya'dan gelecek, Fransa'dan gelecek. Bugün Amerika NATO'yu dizayn ediyor arkasında. Evet, Avrupa'da bir hegemonik e, avantaj sağladı ama bu savaş uzadığı takdirde burası Afganistan değil. Bu etkiler Amerika'yı sıkıştırır diye. Ben şimdi şunu görüyorum Biden'ın bu açıklamalarında. Bir de Biden Kasım ayında ara seçimlere gidecek biliyorsunuz. Ve iki yıl sonra da başkanlık seçimleri var. Kamuoyu yoklamaları Cumhuriyetçilerin önde olduğunu gösteriyor. Yani bugünkü şartlar devam ederse Biden seçimi kaybedecek. Ara seçimi de kaybedecek. Bunun endişesi için de bazı hamleler yapıyor. Şimdi ama stratejik anlamda bu iki ülkeyi bir an önce kazanmak istiyor. Çünkü niçin? Rusya'yı kuşatması lazım. Kuzey kanat, Finlandiya ve İsveç çok önemli. Ve bu iki ülkeyi aldıktan sonra gerçekten e, Baltık Denizi haritasını bir görelim. Baltık Denizi'nde Rusya'nın Kaliningrad çıkışı hariç bu iki ülkenin NATO'ya girmesiyle birlikte Baltık tamamen kimin eline geçmiş oluyor? NATO'nun eline geçmeye geçmiş oluyor. Bir de Makedonya, İsveç, Finlandiya farklı. Makedonya dediğiniz ülke küçücük bir ülkeydi. Yani Yunanistan'ın bu hamlesi bir şekilde e, elimine edilebilirdi, e, tolere edilebilirdi. Küçük bir ülke ve Rusya ile sınırı yok. Ama Finlandiya'nın Rusya ile bin dört yüz kilometre sınırı var. Ve bu iki ülke katma değer sağlayacak NATO'ya ve Amerika Birleşik Devletleri'ne stratejik anlamda. Aynı şey Makedonya için söylenemezdi. Bir de biliyorsunuz Arktik ee, var kuzeyde. Yani Kuzey Buz Denizi dediğimiz deniz. Geçmişte buzullar nedeniyle burası ulaşıma el vermiyordu. Ama buzulların erimesiyle birlikte artık Çin'in güneyinde Şangay'dan Rotterdam'a en kısa mesafe güneyden değil, Ümit Burnu'ndan değil, kuzeyden Arktik üzerinden geçiyor. Ve Arktik'in ne oldu? Önemi ortaya çıktı, stratejik önemi. Bir de bu bölge petrol ve doğal gaz zengin olduğu da ortaya çıktı. Rusya bu konuda hareketlendi. Arktik'te daha fazla mücadele edebilmek için her alanda, hem ekonomik hem askeri alanda Amerika Birleşik Devletleri'nin ve NATO'nun Finlandiya ve İsveç'e ihtiyacı var. Onun için bir an önce işin bitirilmesini istiyor Amerika Birleşik Devletleri. Onun için diyorum ki Türkiye buna dayanacak gücü yok. Bir de Türkiye'nin itirazı ilkesel değil. Mesela ilkesel duruş ne demektir? Kardeşim, bu iki ülkenin NATO'ya katılması Avrupa'nın ve NATO ülkelerinin güvenliğine katkı sağlamaz. Aksine güvenliğini haleldar eder, riske atar, Rusya'yı kışkırtır ve savaşın kısa sürede bitmesini engeller ve ve e, dünyadaki kutuplaşma, ikinci soğuk savaş tırmanır diye itiraz edebilirsiniz. Bu duruşa ilkesel duruş denir. Ama iktidarın böyle bir ilkesel duruşu yok. Niçin? E çünkü iktidar NATO'nun büyümesine karşı değil ki, doğuya genişlemesine karşı değil ki. Ukrayna ve Gürcistan konusuna da destek verdi. Bakın, Ukrayna ve Gürcistan konusuna da destek verdi. Bir de veto konusunda şöyle bir şey söyleyeyim. Bakın, biraz önce veto konusunda bu iktidarın sicili kötü dedim. Geçmişe bakalım. Biliyorsunuz iktidar eleştiriyor. İşte Kenan Evren'in e, veto kartını kullanmaması, Rogers planıyla e, Yunanistan'ın askeri kanadına dönmesine imkan sağladı diye. E peki veto kanadını, veto kartını kullananlar var. Kim? Daha önce seksen öncesi Ecevit Ve Süleyman Demirel. Yani Yunanistan'ın askeri kanada dönmesine itiraz ettiler ve veto kartını çıkardılar. Ama kamuoyu, kamuoyuna bunu deklare etmediler biliyor musunuz? Çünkü çünkü bu bir ulusal güvenlik sorunuydu. Bunu kapalı kapılar ardından diplomatlar aracılığıyla yaptılar. Yunanistan bunu, e, daha doğrusu Amerika Yunanistan'ın bu konudaki e, isteğini Türkiye koruyamadı. Ne zaman bu işi yaptı? Türkiye'de tek adam yönetimi varken, çünkü darbeler biliyorsunuz aynı zamanda tek adam yönetimi demektir. Şimdi bugün size şunu söyleyeyim. Bakın altını çizerek söylüyorum. Bence bu işi zirvede bitirirler Madrid'de, biliyor musunuz? Çünkü iktidarın dayanacak gücü yok. Ne istiyor? Kendine destek istiyor. Ülkemiz için bir şey istemiyor. Para istiyor, finansman istiyor. Ve ve gözle görünür, Türk halkına anlatabileceği, bak kardeşim ben e, meydanını okuyorum, ondan sonra NATO'yu dizayn ediyorum gibi bazı tavizler istiyor. Bunları verirler. Bakınız bunların hepsini verirler. İktidarın tek bir amacı var. E, ve ve şunu şu anda görüyorum Recai Bey. E, özellikle işte millici çevreler, ulusalcı çevreler, iktidarın bu çıkışının millini söylemeye çalışan, tabii ki hepsi için şamil etmiyorum ama böyle iddiada bulunanlar da var. Bu esasında tamamen iktidarın halkı kandırabilmek için, işte ben NATO'ya nasıl kafa tutuyorum diyebilmek için seçimlere yönelik bir girişimi. Sonunda şöyle olacak bu. Aynen geçmişte iki bin dokuzda, iki bin on altı, iki bin on altıda, iki bin on dokuzda yaptığı gibi geri adım atacak. Veto engelini kaldıracak ama göstermelik, iktidarın halkı kandırabileceği bazı ödüller de verecekler mi? Tabii ki verecekler.
Tür- Türker Bey, programın sonuna yaklaşıyoruz ama önemli iki tane konu var. Önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi A K P Genel Başkanı, taraflı Cumhurbaşkanı Erdoğan neyi hedefliyor diye bir soru var. Ee, söylemini sertleştiriyor. İşte yani sürtük dedi. Ee, yani bir kimileri dedi ki e, açık bir şekilde aa işte yandaş basın kapattığı bu sürtük kelimesini özellikle basmadı, yayınlamadı falan. Sonra kendisi gene tekrar sahip çıktı sürtüğe bir biçimiyle. Ama yani bunu bilerek yapılan bir süreç var. Yani sertleştiren bir Erdoğan neyi, yani özellikle söylemini de sertleştiriyor ve yapılanlara bakınca da çok e, yani pek kabul edilebilir bir durum da değil. Ve son olarak da şunu da söyleyeyim. Diyanet'in bağımsız kalmadı dedi Mustafa Demirkan Ali Erbaş'tan yan yana. Biliyorsunuz e, yani bu Mustafa Demirkan'ın e, tavrını da biliyorsunuz.
E, özellikle Erbaş e, kendisi gibi Atatürk'e hedef alan e, Resul Kurra Demirkan'la bir araya geldi. Erbaş hafızlık duasını okurken Demirkan'ın arkasında yer aldı. Güya ilişkimiz yok falan filan demişlerdi biliyorsunuz. Bu e, Mustafa Demirkan'la ilgili. Şimdi özellikle yani Mustafa Kemal Atatürk'e davet okuyan Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş yine yani Ayasofya'da bir törende Atatürk'ü hedef alan Resulül Kurra yani Mustafa Demirkan Gölcük'teki icazet töreninde yan yana geldiler. Şimdi böyle bir süreç gidiyor. Ne, nasıl yorumlarsınız bunu? Buyurun.
Şimdi iktidarı ben kendi içinde tutarlı görüyorum. Çünkü iktidar gerilim ikliminden, korku ikliminden medet umuyor. Ve tüm hamleleri gerilim iklimini arttırabilmek için yapılan hamleler. Bu sürtük de bu bağlamda değerlendirilmeli. Çünkü iktidar buradan besleniyor. İktidar bu korku iklimine ihtiyacı var. Aynen iki bin on beşte olduğu gibi. Ben tutarlı görüyorum. Önemli olan bizim tutarlı olup olmamamız.
Çok önemli.
İktidar, bakın iktidar tutarlı. Çünkü o seçim kazanması lazım veya kazanamasa da kazandım diyebilmesi lazım. Ve halkı baskılayabilmesi, korkutabilmesi lazım. O ona uygun hareketler yapıyor. Asıl olan biz ne yapıyoruz, biz ne yapmalıyız, bu önemli. Diyanet, yani ben şaşırmıyorum ki Diyanet anayasal bir kurum olma özelliğini kaybetti. Diyanet laikliğe, anayasa dışı faaliyetlerin odağı haline geldi. Atatürk düşmanlığını, çünkü Atatürk'e niçin düşmanlar bunlar? Atatürk çünkü aydınlanma devrimlerini yaptı. Yani çağdaşlaşmaya karşı bu iktidar, çağdaşlaşmaya karşı bu Diyanet. Onun için bunları, bunları normal karşılamak lazım. Önemli olan bunlar gittikten sonra bu kurumları anayasal çizgiye nasıl getireceğiz, neler yapmalıyız, bunları konuşuyor olmamız lazım. Düşman düşmanlığını yapar. Bunlar çok normal. Böyle değerlendirmek lazım. Ben iktidarı kendi içinde tutarlı görüyorum. Asıl olan bizim muhalefetin, yani Türkiye'de anayasal çizgiye gelmelidir. Türkiye demokratik bir ülke olmalıdır. Türkiye'de hukuk, kanun, nizam hakimiyeti olmalıdır. Adalet yeniden tesis edilmelidir. İğdiş edilen kurumlar rehabilite etmelidir diyen insanlar Bir araya nasıl gelmeli, ne yapmalı, biz bunları konuşmalıyız diye düşünüyorum.
E, Türker Bey, tabii e, programımızın sonuna geldik. E, son sözlerinizi alayım. Yani bu gidişatın e, bu konuşmalarınızdan da çok açık bir şekilde ifade ettiniz. Özellikle İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliği konusunda yani bu çözülür dediniz bir biçimiyle. Ee, Ukrayna Savaşı'na ilişkin zaten başından beri ifade ediyordunuz gelişmeleri. Muhtemel Suriye operasyonuna ilişkin de zaten iki tarafta karşı çıktı. Gelinen noktada belli dediniz. O da belli. Ama burada Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı ol- olması gerektiğini de açık bir şekilde ifade ettiniz. Son olarak şu gidişatta ne yapmak gerekir bir kısa değerlendirme yaparak bitirelim isterseniz. Son sözlerinizi alalım.
Ya Türkiye'de baskı ve zulüm rejimi var. Baskı ve zulüm egemen olduğu yerlerde birliktelik şart, birleşmek şart. Geçmişte yok sen öyle yaptın, ben öyle yaptım. Bu ayrımlarla uğraşmamak lazım. Bir kere Türkiye'yi rehabilite etmemiz lazım. Birinci hamle bu iktidarın gönderilmesi safhası. İkinci safa Türkiye'nin tekrar eski çizgisine, demokratik çizgisine e, getirilmesi safhasıdır. Hani bunu söylerken de şunu da söylemek istemiyorum. Yani Türkiye'de eskiden demokrasi süperdi, her şey yolundaydı. Tabii ki demiyorum ama bugünle kıyaslanmayacak şekilde Türkiye'de iyi şeyler e, olabiliyordu. Bugün insanlar gelecekten umudunu kaybetmiş vaziyette. İnsanlar yurt dışına gitmeye çalışıyor. Türkiye liyakatsız insanlar tarafından yönetiliyor. Sorunlarını çözemiyor. Sorun stoku her geçen gün daha büyüyor. Bu duruma dur dememiz lazım. Yok işte ya o olsun, bu olsun. Çünkü insanlar hala çıkarcı davranıyor. Niye? Şimdi mesela diyor ki Recai Bey işte ben onu seviyorum, o olsun. Veya Recai Bey başkan olursa beni de bir yerlere getirir. Onun için Recai, ya bakın ben kimseden bir şey istemiyorum. Bu ülke için kurtuluş reçetesini analiz etmeye çalışıyorum. Diyorum ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin başında kimse, bakın isim de önemli değil. Cumhuriyet Halk Partisi'nin başındaki kimse Cumhurbaşkanı adayı o olmalı diyorum. Kemal Bey uygun değil diyorsanız ve böyle bir analiz de varsa e o zaman Cumhuriyet Halk Partisi'nin başında kalması da doğru olmaz ki. Bunun değişimini talep etmek lazım. Yok işte Ekrem Bey olsun, yok o olsun, yok bu olsun. Bu var ya takım tutar gibi bir şeye benziyor. Arkasında analiz yok biliyor musunuz Recai Bey? Umarım, umarım e, iyi şeyler olur. E, güzel bir pazar günü diliyorum. Herkesi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Çok teşekkür ediyorum Türker Bey. Evet değerli Karantina T V izleyicileri, emekli amiral araştırmacı yazar Türker Ertürk ile Bodoslama'da bugün İsveç, Finlandiya'nın NATO üyeliği, Ukrayna Savaşı, muhtemel Suriye operasyonu ve bu arada Türkiye iç, iç politikaya yöneldik. İç Türkiye gündemine ilişkinde Cumhurbaşkanlığı adayına ilişkin e, düşüncelerini dile getirdi. Bir başka emekli amiral araştırmacı yazar